Kız, kız kaçma. Gel bak ne göstereceğim sana.
Hele Hasan! Ulan hele gel bak neyi icat etmiş ha.
Tekerlek.
Ulan sensin tekerlek. Ulan görmüyor musun bu dört köşedir. Bunun yuvarlak olması için acık daha yontayım mı ne dersin?
Ula bence yapmayasan, tekerleği icat etmeyesen.
Hele niye ki?
Ula hatırlamıyorsan, benim amcaoğlu Selo 2 yıl önce trafik kazasında can vermiştir.
Ulan niye hatırlamıyorum? Şimdi hatırlamışım ya, doğru söylüyorsun lo. Ulan ben bu tekerleği icat etmeyeceğim.
Bu ne lan bu ne? Vay muhtar ateşi bulmuşam.
Ulan deme. Ulan gözümüz aydın ateş bulundu. Öyleyse bir çorba kaynat da içimiz ısınsın.
Bülbülüm gel dediler, sesimi duyur ele.
Ne zorluklarla geldik ama değdi ha, şunlara bak.
Ulan, ulan bu herif de olmasa sanat müziğine kimse sahip çıkmayacak lo.
Hele doğru değil.
Ulan Memo, lan 15 gündür aylık karıyı kovalıyorsan lan lo. Lan nüfus planlamasına dikkat edesen lo.
Ah merhaba, kolay gelsin.
Hele buyurun, hoş gelmişsiniz.
Ta İstanbul'dan duyduk köyünüzün metini.
Ay nedir böyle haliniz taş devri gibi?
Ulan ne var ki halımızda?
Daha ne olsun? Vücudunuzun çoğu açıkta.
Bunların hepsi muhtarımızın köyümüze bir hizmetidir.
Hele kovaladığına bakma. Bir iş yapan değil, sadece kovalıyor. Hele nedir bu hal? Ya küçüğe sevgi, büyüğe saygı kalmamıştı.
Öyledir muhtar.
Ya komşuluk, imece dayanışmak kalmamıştı.
Öyledir muhtar.
Hele bütün bunlar köyümüze televizyon geldikten sonra olmuştu.
Öyledir muhtar.
Hele devlet operası gibi oldunuz.
Ula bize ne lazımdır Asena'nın göbeğinden, Marilyn Monroe'nun eteğinden?
Hep ülkeyi soyanların, dolandıranların haberlerini duyarık, içimiz kararır yahu.
Öyledir bacı. Öyle merak şu televizyonları eskiciye kurtulak.
Kurtulak kurtulak. O günden beri komşuluk arttı, sevgi, saygı yerine geldi. Büyükler küçüklere güzel güzel masallar anlattı. Velhasıl her şey pek güzel oldu kurban.
Köyde uzun zamandır elektrik vardı. Bir gün muhtar...
Ulan her ay elektriğe zam geliyor.
Bu faturalara yürek dayanmaz kurban.
Dayanmaz. Hele perişan etmişlerdir köylüyü. Biz buna nasıl dayanak?
Hele bir bak. Şimdi faturaları ortalık yerde toplayak, çak kalk kibriti. Bundan böyle elektriğe ihtiyacımız kalmamıştı.
İdare lambasının gözünü seveyim.
Sen?
Muhtarın hizmetleri bununla da bitmemiştir. Köyümüze yol geldi, onu da götürdü.
Ulan hemşeriler, ula buraya yol yapmışlardır. Ula bu yoldan büyüklerimiz hiç gelip bizim hatırımızı sormuş mudur?
Bir seçimden seçime gelirler.
Artık onu da gelmesinler, istemiyorum.
İstemiyorum. Hele yolu kapatayım, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yolu iptal etmişim. Böyle böyle ta ilk zamanlarımıza dönmüşüm. Devlet yoktur, gam kasevet yoktur. Ekin, biçin, adam gibi yaşayın.
E iyi de teknolojinin bütün nimetlerini tepmişsiniz ama.
Ha, doğru diyorsan. Hele teknoloji iyidir. Fakat bizim başımızdakilerin elinde olunca faturası bize kabarık çıkıyor.
Hele işte en sonunda insanları ilk çağ yaşantısına döndürmüşlerdir kurban.